Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Gönt.
Şimdi siz bana dönüp diyorsunuz ki muhalefet yap, yapıyor musunuz diye. Ben size söyleyeyim. Hapishanelerde küçük çocuklara tecavüzü kim çıkardı? Biz çıkardık.
Şöyle yapalım mı? Ee, kısa bir, kısacık otuz dört saniye.
Eğer diyorum bir toplu iğne ucu kadar, bir toplu iğne ucu kadar yakınlarıma çıkar sağladığımı ispat edersen eyvallah. İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan ana, a,
Herkesin inancına saygı gösteririz. Kimliği siyaset konusu yapmayız. İnancı siyaset konusu yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bile.
No scar, but I left my mark. My friend got clean.
Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edelim arkadaşlar. Öyle mi? Peki arkadaşlar.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
No scar, but I left my mark. My
Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa var. Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi bağımsızlıkçı, özgürlükçü bir partidir.